Kelim ya. Selam. Ay çok çirkinim. Neyse selam. <clears throat> Selam. Bugün kanalımın birinci yılı. Bozuk mu ya bu? Woo! Bugün kanalım birinci yılı. Çok çok güzel gerçekten. Bu videoyu iki şey için çekiyorum aslında. Birincisi size teşekkür etmek. Teşekkür ederim. Her ne kadar senedir yırtık tişört ve değiştin esprileri yapsanız da. Öyle gerçekten teşekkür ederim. Hmm. Ya ben üf, ne kadar öküz bir insanım ya. İkinci sebebi nasıl anlatayım? Nasıl anlatayım ki? Önce olayı anlatayım. Ben küçüklüğümden beri videolar çekiyordum. Hatta benim bir tane programım vardı sadece benim izlediğim. Edit yapmayı falan da çok seviyordum. İlk yapmaya başlamam üçüncü sınıfta olmuştu. Şöyle babamla Harikalar Diyarı'na gitmiştim. Eve geldiğimde fotoğraf makinesinden babamın çektiği fotoğrafları bilgisayara aktarıyordum. O kadar zekiyim ya. Vallahi. Bilgisayarı biraz kurcalarken karşıma şey geldi. Movie Maker. Dedim ki bir tane video yapayım deneme amaçlı. Ve o gün çektiğim fotoğraflarla bir video yapmıştım. Tamamen rezil bir video. Arkada Selena Gomez'in Magic şarkısı var. Bu video yaptığım ilk edit ve bak şimdi bomba geliyor. Elim ayağım titredi. Video yapmamın tarihi on dokuz Mayıs iki bin dokuz. Yayınladığım ilk videonun tarihi on dokuz Mayıs iki bin on dokuz. Değil mi? Arkadaşlarıma söylediğimde de hiç tepki vermemişlerdi ya. Bence gayet kader, tesadüf, telepati her şey bunda yani. Neyse ben bunu birkaç ay önce story'de söylediğimde şey demişlerdi. Hani video nerede, videoyu at falan filan. Videoyu sildiğimi sanıyordum ama silmemişim. Video ile beraber küçüklüğümde çektiğim videoları da gördüm maalesef. Bir tane programım vardı. Bunu söylemiştim sanki, dejavu yaşadım bir an. <laughs> Programın ismi Eda ile Arada Sıradaydı. Şimdi diyeceksiniz ki Eda neden arada sırada? Çünkü arada sırada video çekiyordum ve ismim de Eda'ydı. Ve bu her videomun girişinde vardı. Bir de böyle şey diye başladım. Arkadaşlar merhaba. Utanıyorum. Moraliniz bozuk olursa, kötü hissederseniz kendinizi falan bu videoyu açın ve deyin ki Allah'ım yarabbim tövbe estağfurullah. beşe mi dörde mi ne gidiyordum? Kuzenimle çektiğimiz bir video. Kuzenim İsmail Y K hayranıydı. <laughs> İnsanlardan eskiden. So you're telling me this is how the girls turn out? Then I'ma stick with the girls. Tamam. İleri.
Abi tam keko değil mi? Tam keko değil mi? Gerçekten Allahkahretmesin seni. Böyle böyle yapıyorum aynen. <laughs> Şarkı. Ay neden bu şarkı ya?
Merhaba. Kim tutar?
Kim tutar seni? Yeter tamam. Bu şarkıdan telif yersem gerçekten oturur ağlarım ya. Şimdi kendi çektiğim bir video var.
Merhaba sayın seyirciler.
<laughs> Merhaba. Radyo programı gibidir. <clears throat> Merhaba sayın seyirciler.
Arada sırada programına
Arada sırada programına.
bir kez daha hoş geldiniz. Evet, bugün ne?
<laughs> Arkada caz.
Hayırlı Ramazanlar.
Gene Ramazan'mış bu arada.
Oruç tutanlar için söylüyorum. Ben de şu an oruç tutuyorum. Ve diyenler için şunu demek istiyorum bence. Ya bana göre de öyle.
Bak, Britney Spears hayranı olarak doğmuşum. Tamam haydi çalkala izlemişsin. Tamam kanka tamam. Tamam çok iyisin. Bırak beni. <laughs> Allah'ım Sagopa Kajmer'i ya git.
Merhaba, ben e, kaşımı oynatıyorum.
Kaşımı, gözümü, her bir şeyimi oynatıyorum.
Anne. Hayır.
Merhaba.
Anne ya çekil.
Ben hiçbir yerimi oynatamıyorum. Benim
Anne ya.
Abi gerçekten küçükken neden hiç arkadaşım olmadığını anladım ya. Kaşımı yeni almışım ve bir tane video vardı o zamanlar, biliyor musunuz? Bir kız böyle kaşını oynatıyordu böyle şeyle. Hani o videoyu izledikten sonra baktım harbiden yapabiliyorum ama yapamıyorum aslında, ama yaptığımı sanıyorum. Yeteneğim var sanıyordum.
Kaş, kaşlarıma dikkat.
Ay ben habire uzaklaşıyormuşum.
Kıpırdamıyor ki.
Anne yap, odaklanamıyorum.
Odaklanamıyorum. <laughs>
Siz bunu yapabiliyor musunuz?
Hayır, benim öyle salakça bir marifetim yok.
Ayağım.
Bir varmış, bir yokmuş.
Ne biçim gülüyorsun ya? İnek, inek gibi.
Nerede kalmıştık?
Aa, bir de aralarına kahverengi kızım.
Aa, bir de arada.
Oh, yemede yanında yatmışım.
Kendimden mi bahsediyorum? Ama ne gıcığım ya. Üf.
Merhaba sayın seyirciler. Eda ile Arada Sırada programa bir kez daha hoş geldiniz.
Bir kez daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ee, bir, ne bir öğüt ne bir tavsiye.
Ya sen kimsin ya? Sen kimsin abi? Öğüt verecekmiş bir de.
Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece merhaba sayın seyirciler.
Defol git. Sayın seyirciler ne ya? Program mı yürütüyorsun? Allah seni kahretmesin. Dur.
Bildirmece sakın açma. Eda abla işte bildirmece olanları havuza atıyor.
<laughs> Duydunuz mu? Kim sana bunu yutturdu? Bir de baya böyle şeyle söylüyor.
Saçmalama
<laughs> O kadar, o kadar bıkmışım ki. Saçmalama ya.
Yok.
Bak gidip söyleyeceğim diyor. Gelemedi mi? Gelemedi, sakın açma. Evet, şimdi şey videolarına geldik. Küçükken şey yapmak istemiştim. Film çekmek istemiştim. Senin neyine film? Filmin konusunu kısaca anlatayım. Ben vampir oluyorum. <laughs> Bıyıklarıma bakar mısınız? Dur, bir tane vampirli sahneler varsa onları göstereyim. Çok üşüyorum.
Selamlar.
<laughs> Bak, bak nasıl sinirleniyorum. Gerçekten çok hırslanıyorum ben bir şey böyle istediğim gibi gitmezse. Abi yani hani benim dediğimi yapsa şu an Hollywood'da bile olabilirdi. Gayet güzel bir film. Vampir, vampir de nasıl oluyor biliyor musunuz? Hani böyle normal boynunu ısırır bilmem falan değil. Ben böyle iksirle vampir olurum. Bir tane ayna sahnesi var. Vampirler aynada gözükmüyor ya. Aynada gözükmediğimi kameralara göstermeye çalışıyorum. Karşımda ayna var. Aynada gözükmüyorum oha falan diye yanında da telefonu tutuyorum. Telefon aynada gözüküyor. Gerçekten çok salak saçma videolar ya.
Sanki aynaya görünce düzeltmeyeceğiz.
Ama aynada gözükmüyorsun işte bak. Senaryo falan da çok iyi değil mi? Gerçekten bu konuda çok yetenekli.
Sence de bu kapı biraz garip değil mi? İçerisi
Sence de bu garip, <laughs> garip değil mi? Hayat bilgisindeki kantinci miydi? Neydi bir tane böyle? Sence de bu garip garip değil mi? O kapıdan girip bir şeyler oluyordu falan. Bak kamera falan da geri geri şey yapıyorum falan. Sen git bıyıklarını al ya. Gitar çalmayı bilmiyorum o zaman ayrıca. Ya hala bilmiyorum. Burnum çok güzelmiş ya. Bu da güzel değil ama güzelmiş yani. Dur şimdi tek başıma çektiğim şey yemek videosu var. Evet. Herkese merhaba. Eda ile Arada Sırada programına hoş geldiniz. Allah da benim belamı versin. Ya senin şu tipinin haline bakar mısın ya? Neden lezbiyen gibi giyinmişim?
Şimdi toplamak zorundayım.
O saçlara bir saat uğraştım mı cidden?
Az önce banyomu çekiyorum.
Aman, aman yanlış yapma seyircilerine.
Merhaba, ben Eda Okumuş. Gökkuşağı grubunda.
Gökkuşağı. Şey aklıma geldi. Gene kuzenimle, Allah kahretsin ya. Bu sefer de bir müzik grubumuz vardı. Bir oraya parmak atmadığın kalmıştı. Şarkıları yazıyordum. <laughs> Salak saçma şarkılar. Klip falan da çekiyorduk. Ben böyle böyle kamerayı <laughs> böyle böyle sallıyorum sürekli. Kuzenimle böyle Banu Alkan gibi uzanmış kanepeye. Klasik pop klibi falan. Hani böyle dolaşıyor falan şeylerde. Ama salonda çekiyoruz. Ve grubun adı Gökkuşağı'ydı.
Küçük Eda bize tuhaf tuhaf mesajlar vermeye çalışıyor ama anlamam ben de. Ay iyi ki bir caddelerde rüzgarı öğrenmişim ha. Flütte onu çalıyordum, melodikada onu çalıyordum, gitarda onu çalıyordum. Elime geçen ilk müzik aletinde caddelerde rüzgar çalmaya çalışıyordum.
Caddelerde rüzgar, aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Daha. Çok güzel söylemişim. Şarkının kendisi sanıp telif bile atabilirler. O derece iyiyim.
Bu da geçer mi kalma.
Performansla. Evet. <laughs> Başla kuzum.
Yormuş, beni bir tanem olmuş. Ben uyuyunca öyle yazıyor.
O da özlüyormuş. Bir şeyde yeteneği olsun da var, bu kadar çaba boşa gitmesin değil mi?
Çişimiz.
Bu videoyu hatırlıyorum. altıncı sınıfta çekmişim. Hani eşek kadarım bir de yani.
Çişimiz tuvalette.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Tuvalette. Taşıyor taşıyor. Altındaki bebe. Yok, bir de rap bölüm var bunun.
Yok.
Yok, çişimiz de tuvalette. O, o kakamız.
Ortalıkta iki üç kelime söyleyip rapçiyiz diye dolanan rapçi olmayan insanlara gelsin.
O artık kiminse. O, o yapmayınca. O, o altındaki de.
Hı hı.
Çişimiz tuvalette.
Abi gene mi ya? Biliyorum.
Bu video işsizlikten yapılmış.
Hadi ya. Yok kanka estağfurullah. Sen de işsizsen.
Merhaba beni izleyen herkes. Hmm.
Herkes.
Anne umarım şimdi pişman olmuşsundur bu dediğine.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Çişit.
Ya anladık, tuvalet eğitimini almışsın da.
Yok, o şarkıdan annem bıktı, o yüzden onu söylemiyorum.
Biz de bıktık.
Pepe Pepe çok üzülüyor. Dizi acıdı.
Acıdı.
Çünkü düşünce dizi acıdı.
Çünkü düşünce dizi acıdı.
Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
Keşke düşmeden yavaşla.
Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
Bak name yapma. Yavaşlasa bak.
Bu kadar anlamıyorum ki.
İşte ben de onu anlamıyorum.
Ay, ay, ay.
Yani başka alsam mı?
Bir zahmet.
Aa, tipe bak, çok çirkinim. Oh my god. Aman tanrım, dikim.
Ya sus. Bitmiyor da video ya.
Görmeden yaptığım işsizlik videosu silindi. Ve ben az önce söylediğim şarkıları anneme işkence yapmak için bir daha söyleyeceğim.
Lütfen söyleme.
Gebertirim vallahi.
<laughs> Başlıyorum.
Şöyle bir video vardı. Bana gıcık diyorsunuz da bir de benim yerimde olduğunuzu düşünün. Bir de benim yerimde bu hayatı yaşadığınızı düşünün. Böyle bir değil tam olarak da neyse.
Hadi görüşürüz.
Annem dedi ki sakın okul pantolonunu çıkar.
Sakın. <laughs>
Sadece otele gidiyoruz. Okul üstümü çamaşırı astı, sepete attım. Ve giyindim, süslendim.
Ne diyorsun ya?
Yaptığını söyleyeyim mi anne, yaptığın o şeye?
Ne?
O şey vardı ya, o şey.
Ne yapacak?
Ne özür müsün oğlum?
Ben anneme bakmak için, hatta annem, annemle aynı aynaya bakmak için annemin yanına giderken annem gözüme aha da şu yok aha da bu gözüme parfümü boşalttı. Bu gözümde. Ama böyle geçmedim mi, böyle yana kaydettim. Aa, geçmiş tabletin başına. Yok bir şey. <laughs> Nasıl zurna?
Ee, yemesin şimdi mi yiyecek? Daha olmamış şey söyleyeceğim.
Son atletle çıkıyorum. Ayıp ayıp. Tavuktan geldi. <laughs>
Şurada tavuk var oğlum.
Abi benimle aynı evde kalmak.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Defol git. Seni Allahkahretmesin. Defol git. Şimdi aha Eda ile arada sırada programımın ilk bölümü. Bakalım.
Merhaba sayın seyirciler. Ben Eda Okumuş ve Eda ile Arada Sırada programının ilk bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu programda eğleneceğiz. Ee, yaşadığım şeyleri size aktaracağım.
Hayatta yaşadığım şeyleri size aktaracağım. Senin hayatın ne ki ya? Allah seni kahretmesin. Daha on iki yaşındasın. on iki, on birim hatta ben.
Her zaman buluşamayız. Çünkü ben bazen unutuyorum, bazen üşeniyorum.
Ya kıyamam.
O yüzden işte işim olmadığı için böyle bir program
Lütfen her da-, her dakika çek bu videoları. on sene sonra izleyip izleyip ağla. Tamam mı?
Sayın seyirciler,
Sayın seyirciler ya. Lan radyocusu. Kolumda Galatasaray bilekliği var. Ve buramda cipsten çıkmış dövmeye yapıştırmışım. Karenin her detayı çok kötü.
birlikte ee, başlayalım.
Eee.
Önce şu, şunu çıkarıyorum.
Önce onları çıkar, at, çöpe at lütfen.
Elimi yıkamakla başladı, sıktı beni.
Tipime bak ya.
Şimdi
Aha o video. Dur dur. Ağzına. Tipime bak. Lütfen o tüfeğin ucuna geçer misin? <laughs> Ay müz... Bahsettiğim grup vardı ya, Gökkuşağı. <laughs> De klip çekmişim. Of. Gökkuşağı.
Bize aşık. Söylemek bir başka, bize aşık. Ötüşüyor etrafa, bize aşık.
Söylemek bir başka, müziğe aşığım. E, mikrofon elinde, sözler beynimde. Söyleyeceğim size şimdi bir beste. Daha şu
Ya bak hiç şeyli söylemiyor ya. Haydi Çalkala izledim Allah'ım. Ya şu kılığına kıyafetine bak, o kadar iğrençsin ki. Ya şu fotoğraf gerçekten iki bin on iki, iki bin on iki bir fotoğraf olsa bu olurdu. Uyumsuz, salak saçma şeyler, bolero, pozlara bakar mısın? Bacağım kırılmış gibi poz vermişim. Salonda ve kesinlikle kalitesiz, blurlu fotoğraflar falan. Of. Mümkünse don't watch. Oo, ya böyle şey programlar vardı ya işte. <laughs> İşte fotoğrafını çekiyorsun falan, ona göre bir arka plan bilmem bir şeyler yapıyorlardı. Ben onlara bayılıyordum. Sürekli böyle salak saçma fotoğraflarımı çekiyordum. Allah özür dilerim seni böyle şeylerde kullandığım için. Bak efektlere görüyor musunuz? Şu Debby Ryan'ın bir tane şey var ya videosu. Ben sürekli böyle yapıyordum. Böyle böyle yapıyordum falan. Böyle pozlarım vardı Allah'ım ya. Ee, şey videosu var benim arkadaşımın doğum günüsü için yapmıştım. Videoyu tuhaf bir şekilde hiçbir zaman atamadım. Yani bu videoyu hiç o görmedi. Gene öksürerek.
Bana on dakikanı ayırır mısın? Sadece on dakika.
Sadece on dakika. on dakika da az değil yalnız.
Akşam
Bana bir saatini ayırır mısın? Sadece bir saatini. Bana, bana bir üç gününü ayır. Alt tarafı doğum günü kutlayacağım.
bir şey. <laughs> Burada şey gibi, habersiz çek pampa dermişsin gibi bakmışsın. Bayılırım.
Bu gene filmin bir sahnesi <laughs> bu arada anlamadıysanız.
Niye ya? En iyi ders. Bak sus.
Neyse yani böyleydi işte benim çocukluk travmalarım. Neyse siz kendinize iyi bakın. Ben bunu pek yapamayacağım gibi gözüküyor. Gidip ağlayacağım.
Gidiyor bakın. Siz bunu yapabiliyor musunuz?
Hayır, benim öyle salakça bir marifetim yok.
<laughs> YouTube'a koyalım mı bunu?
Oldu. Başka?